Twitter sürgünleri Parler'da toplanıyor. Trump'a çektiği bariyerler yüzünden Twitter'ı sansürcülükle suçlayan muhafazakarlar Parler adlı sosyal ağa geçiş yapıyor. Bizde sansür yok, sokak diliyle konuş diyen platformun kullanıcı sayısı bir hafta içinde beş yüz bin arttı. Trump'ın kampanyası ve ailesi de orada. Sosyal medyadaki nefret dili, ırkçı ve cinsiyetçi saldırganlık Türkiye gibi A B D'de de gündem. Ama hukuki statü farkı nedeniyle tersinden bir tartışma söz konusu. Türkiye sosyal ağları hukuken sorumlu kılmak için şirketlere temsilci şartını getiren yasal düzenleme hazırlıyor. A B D'de Trump yönetimi ve çevresindeki muhafazakar cephe ise Amerikan yasalarına tabi sosyal medya şirketlerinin ceberrutluğundan yakınıyor. Meclise sunulacak tasarıyla hedef hukuka aykırı içeriğin engellenmesi konusunda o şirketlerin kapı duvar olmaması. Türkiye'den gelen talepleri şirket politikamıza aykırı değil diyerek geri çeviremeyecekleri bir statüye getirilmeleri amaçlanıyor. İşte o politikalar nedeniyle başta Twitter olmak üzere çoğu sosyal platform A B D'de ifade özgürlüğüne karşı sansürcülükle suçlanıyor. Örneğin Trump sadece Twitter'ın bariyerleriyle cebelleşmiyor, ufak cüsseli sosyal ağlar da başkanın yoluna engel çıkarabiliyor. Trump'ın video paylaşım sitesi Twitch'teki hesabı daha geçen gün saldırgan içerik ve nefret dili gerekçesiyle askıya alındı. Reddit, Trumpçı bir grubun The Donald hesabını nefret dili yüzünden tamamen kapattı. Bizde sansür yok, sokaktaki gibi konuşabilirsin. Şimdi muhafazakar cephe Parler adlı iki yıllık taze bir sosyal ağda toplaşıyor. Zaten o mecra sadece sağ siyasetin sahasıydı. Ancak Trump'ın dezenformasyon ve şiddet dilini içeren tweetlerine uyarı etiketleri konulup Twitter'la dalaş başlayınca Parler'ın müşteri sayısında da ani artış oldu. Twitter'ı haksız sansür uygulamakla suçlayan Cumhuriyetçi Partili siyasetçiler ve muhafazakar kanaat önderlerinin geçiş yapmasıyla birlikte kullanıcı sayısı bir haftada yüzde elli arttı. Kongre üyeleri Ted Cruz, Devin Nunes, Rand Paul'ün yanı sıra Trump'ın avukatı Rudy Giuliani, eski B M temsilcisi Nikki Haley, Trump'ın kampanya direktörü Brad Parscale, Trump'ın oğlu Eric Trump ve eşi Lara hepsi orada. Takipçileriyle yorum, fotoğraf ve haberleri paylaşıyorlar. Team Trump kullanıcı adıyla kampanya hesabında Trump'ın ekonomi alanındaki başarılarıyla rakibi Biden'a karşı avantajları sıralanıyor. Pandemi ikliminde Trump'ın anketlerde gerilediğini gösteren verilerdense ses yok. Bu arada Parler'ı işgal eden ilginç bir kullanıcı topluluğu da Suudi Arabistan'dan. Daha doğrusu Veliaht Prens Muhammed Bin Salman'ın taraftarı olan iki yüz bin kadar Suudi hesap var. M B S propagandası yüzünden yüzlerce bot hesap geçen yıl Twitter tarafından kapatılınca Parler'a göç etmişler. Parler'a doğru yeni akın Wall Street Journal'da çıkan bir haberle başladı. Gazete seçim kampanyasının kızışmaya başladığı ortamda Trump yönetiminin Twitter ve Facebook'ta bloklanma endişesiyle alternatif mecralar aradığını, Parler'ın muhtemel bir alternatif olabileceğini yazdı. Haberden iki gün sonra Parler iPhone uygulamalarında tepeye yükseldi. bir milyon olan kullanıcı sayısı bir haftada bir buçuk milyona çıktı.
Sitede ne olup bittiğini anlamak için hesap açtım. Göründüğü kadarıyla bir yankı odası şeklinde sağ kanat mensupları birbirini ağırlıyor. Fransızca konuşmak anlamına gelen Parler'da rahatça konuşuyorlar kendi aralarında. Nitekim şirketin yirmi yedi yaşındaki kurucusu ve C E O'su John Matze daha sağlıklı bir tartışma ortamı için liberalleri de Parler'a beklediğini söylüyor. Burası açık bir şehir meydanı. Sansür yok. Aynı New York sokaklarındaki gibi konuşabilirsin. Kitlemiz topyekün Trump taraftarı ama tabii onları yargılamıyorum. Başkanı neden sansürlediklerini anlamıyorum. Beğenmiyorsanız seçimde oylarınızla gönderirsiniz diyor. Liberal kanaat önderlerini çekmek için ödül vaadi de var. Twitter'da en az elli bin takipçisi olan liberaller arasından Parler'da hesap açıp en iyi performansı gösterene yirmi bin dolar ödül verilecek. Twitter'da milyonu aşkın takipçili Cumhuriyetçi Kongre üyeleri solcu teknoloji şirketlerinin sansüründen bezdiyseniz Parler'a gelin diyerek takipçilerini de davet ediyorlar. Biner biner katılımlar oluyor. Matze'ye göre muhafazakar isimler Twitter'dan çekilirse ideolojik atışma tadı kalmayacağı için kimse de orada kalmaz. Dev şirketlerden nefreti durdur baskısı. Fakat şimdilik o hedefin hayli uzağındalar. Trump'ın kampanya direktörü Parscale'in Twitter'daki yedi yüz bin takipçisine karşılık Parler'da yüz altmış bin kadar takipçisi var. Bu nedenle platforma daha fazla medya mensubu çekebilmek amacıyla yatırım gerektiğini söylüyor. Ancak demokrat ağırlıklı Silikon Vadisi'nde yatırımcı bulmak kolay değil. Platformda Trump iklimi hüküm sürerken reklam vereni ikna etmek de imkansız. İşte Facebook'un durumu ortada. Mark Zuckerberg başlangıçta Twitter'ın tavrını eleştirmiş, dezenformasyon ve nefret dili şikayetlerine rağmen Trump'ın paylaşımlarına ilişmemişti Facebook. Ancak kar uğruna nefrete son kampanyası siyasetçilerden top modellere, Harry ile Meghan'a varıncaya kadar şöhretlerin de katılımıyla giderek büyüdü. Coca-Cola, Honda, Adidas, Levi's, Pepsi, Pfizer, Puma, Lego, Microsoft gibi dev markalar dahil üç yüz şirket reklamlarını çekince Facebook'ta tavır değiştirdi. Yılda yetmiş nokta yedi milyar dolarlık gelirinin yüzde doksan sekizini reklamlardan elde eden Facebook, boykot baskısı üzerine şirket kurallarını revize edip nefret dilini budamak için elinden geleni yapacağına dair ajanslara güvenceler verdi. iki yüz elli kadar beyaz ırkçı grubun Facebook ve Instagram hesaplarını kapattığını açıkladı. Media Rating Konseyi tarafından nefret içeriğine dair denetlenmeyi de kabul etti. Fakat yeterli olmadı. Anti-Defamation League C E O'su Jonathan Greenblatt, diğer sosyal platformların siyasete karşı daha proaktif davrandıklarını belirterek Reddit'le YouTube ve Twitch'i örnek gösterdi. Onlar nefret dilini engelleyebiliyorsa, reklam veren de böyle istediğine göre Facebook için o kadar zor olmasa gerek diyor.
Amazon'dan Trump'a sıfır hoşgörü. Daha çok video oyunu meraklılarının rağbet ettiği Twitch politize bir kullanıcı kitlesini barındırmıyor. Ancak Trump ve kampanyası o görüntü platformunu da kullanıyor, miting videolarıyla bazı konuşmaları yayınlıyordu. Eski miting görüntüleri de tekrar tekrar dönüyor. Derken iki bin on beşte seçim kampanyasının ilk günlerinde yaptığı bir konuşma sansüre takılıyor. O konuşmada Trump, Meksikalılar için uyuşturucu kaçakçıları tecavüzcüler diyor. Geçen Tulsa mitingindeki bazı sözlerinde de cinsiyetçi saldırganlık tespit ediliyor. Twitch'in sahibi Amazon iki bin on dörtte bir milyar dolara satın almıştı. Amazon'un patronu Jeff Bezos'la Trump'ın husumeti de malum. Şirketten yapılan açıklamada ırk, inanç, cinsiyet, yaş, fiziksel engel ve cinsel yönelim temelinde her türlü ayrımcılık, taciz ve nefret diline karşı sıfır hoşgörü politikasına aykırı içerik nedeniyle Trump'ın hesabının geçici olarak askıya alındığı, İleride yeniden kural ihlali halinde hesabın süresiz kapatılacağı bildirildi. Siyasetçiye imtiyaz tanımayız vurgusu yapıldı. Hesabın ne zaman açılacağı ve Trump'ın yayınlarını kaç kişinin izlediği konusunda ise bilgi verilmedi. Sosyal medyanın saldırgan içeriğe uyguladığı sansür sadece Trump ve taraftarlarınca eleştirilmiyor. Liberal görüşe göre de özellikle A B D başkanı olan kişinin sansürlenmesi kamuoyunun serbestçe tartışmasına engel teşkil ediyor. Nefret içeriğinin gün ışığından çekilip karanlığa mahkum edilmesi halinde daha da yozlaşacağını savunan bu görüş, bırakın herkes konuşsun ki ne düşündüklerini bilelim, sonra sürpriz olmasın diyor.